Selamünaleyküm. Herkese günaydın. Herkesin işi gücü inşallah rast gitsin. Şimdi arkadaşlar ben Avrupa'da tır şoförlüğü yapmaktayım. İsmim Burhan Ertem. Sabahleyin buranın saatiyle, yani arada 2 saat fark var. Türkiye 2 saat daha ileride buradan. 5.45'te uyandım. Gemi yapacağım yerde aracı bir kontrol ettim. Üşüdüm. Arabanın içine geldim, oturdum, yemin ederim sinirimden ağladım. Ne bileyim işte zor bir zamandan geçiyoruz ülkecek. Malum büyük bir deprem faciası atlattık. Oradaki çaresiz insanlar aklıma geldi. 5. 6. günde cesetlerin enkaz altından sağ çıkanlar, ne bileyim böyle bir kafam karıştı. Zaten burada gurbet çekiyoruz. Evimize hasretiz. Şöyle bakıyorum, hani tabii ki bir Türk dünyaya bedeldir. Şüphem yok. Eyvallah. Ama şuraları gezip görüyorum. Bunların bizden fazlası, bizim bunlardan eksiğimiz ne? Yani oturdum, yemin ediyorum. Yani belki bu videoyu izleyecekler şimdi. O kötü art niyetli insanlar buna bile yorum yapacaklar. Yani orada ölmüş insan eleştiriyorlar. Çaresizliği eleştiriyorlar. Siyaset yapıyorlar. Allah'tan ki yüreği iyi insanlar var. Böyle birlik beraberlik içindeyiz. Hani biraz da şuna doluyum. Yani eşim çocuklarım orada tabii ki bir şekilde maddi manevi yardım yapıyorlar ama hani benim de buradan elimden bir şey gelmemesi, o da biraz açıkçası bana koyuyor.
3 kilometre ileride solda devam etmeye benzeyen.
Yani toparlayacak olursak sınıfta kaldık ve bu çok ağrıma gidiyor. Yani konuşamıyorum.